Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış, haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım, pazartesi günü. Pazartesi günü Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun tüm spot Bitcoin ETF başvuru sahiplerinden ilk onay dalgası için değerlendirilmek istemeleri durumunda nihai değişikliklerini 29 Ocak'a kadar sunmalarını istediğini bildirdi. Güncelleme X uygulamasına paylaştı ve SEC'in bu zamana kadar tamamlanan başvuruların ilk dalgada değerlendirilebileceğini doğruladığını kaydetti. Gerçek dünyadaki varlığa dayalı kredilerin takipçisi olan RWA'dan gelen veriler blockchain kredileri sektöründe canlı bir iyileşmeye tanıklık ediyor. Kredi alıcıları özellikle artan faiz oranları bağlamında geleneksel kredi verenlere kıyasla blockchain tabanlı alternatiflere olan güvenlerinin arttığını gösteriyor. Ayrıca bu tür kredilere yönelik olanaklar ve hizmetler aralarında USD Coin, Tether ve DAI'nin de bulunduğu önde gelen kripto para birimlerinin kullanımı yoluyla sağlanmaktadır. Sektör liderleri ABD'nin bu tür ETF'leri onaylaması durumunda geçen yıl kripto dostu haline gelen bir finansal güç merkezi olan Hong Kong'un Asya'da spot Bitcoin borsa yatırım fonlarına izin veren ilk öncülerden olabileceğini düşünüyor. Salı gününe dönelim. Salı günü Japonya Merkez Bankası büyük ekonomi politikası değişikliğini açıkladı. Değişen ekonomik manzaranın ortasında Japonya Merkez Bankası uzun süredir devam eden para politikasını revize etmeye hazırlanıyor. Ve bu da yıllardır yaklaşımını karakterize eden aşırı gevşek parasal duruştan potansiyel bir değişimin sinyalini veriyor. Japonya'nın uzun süredir ülkenin ekonomik planlamacılarının gözünden kaçan %2'lik enflasyon hedefine sürdürülebilir bir şekilde ulaşma ihtimalinin artmasına bağlı. Küresel varlık yönetimi devi BlackRock 3 Ocak 2024'te faaliyete geçecek olan Bitcoin borsa yatırım fonuna önemli miktarda 10 milyon dolar aktarma stratejisi geliştirdi. Bu hamle kapsamlı müzakerelerin ardından yaklaşımda önemli bir değişime işaret ediyor. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile kripto para birimi yatırım ürünleri dünyasında potansiyel bir atılımın sinyalini veriyor. Tether hazinesi ek 1 milyar USDT bastı. Ethereum ağı üzerinde gerçekleştirilen bu işlem Tether'in dolaşımdaki arzını önemli ölçüde arttırıyor. Dijital para piyasasının temelini oluşturan Tether, likidite ve istikrar sağlamadaki rolüyle biliniyor. Tether CEO'su bir sosyal medya platformunda bu para basma operasyonunun doğasına değindi. Bu hamlenin Ethereum ağında envanter yenilemeyi hedeflediğini açıkladı. Bu fonların piyasaya anında yeni para akışından ziyade stratejik bir yaklaşıma işaret eden yetkili ancak düzenlenmemiş işlemler olduğunu vurguladı. Çarşamba gününe dönelim. Çarşamba günü Grayscale CEO'sunun istifası ile Bitcoin ETF için SEC başvurusunu tekrar güncelledi. Kripto para odaklı yatırım şirketi Grayscale yönetim kurulundaki iki önemli isim Kısa süre önce istifa ettiklerini ve 1 Ocak itibariyle görevden ayrılacaklarını açıklamıştı. Bu açıklamanın hemen ardından Grayscale, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na Grayscale Bitcoin Trust Fonu'nu Spot Bitcoin ETF'ine dönüştürmek için düzenlenmiş bir S3 başvurusunu sundu. Japonya Maliye Bakanlığı verilerine göre Kasım ayında rafine bakır ve bakır katot ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %15,9 düşüş gösterdi. Verilere göre Kasım ayında 42.121 ton bakır ihracatı gerçekleşti. Yılın ilk 11 ayında rafine bakır ihracatı %9,7 artarak 656.953 ton gerçekleşti. Uluslararası Para Fonu bugün ABD dolarının dünyanın birinci rezerv para birimi olma konumunun biraz zayıfladığını gösteren veriler yayınladı. Son verilere göre doların küresel Merkez Bankası rezervleri içindeki payı ikinci çeyrekte revize edilen %59,4'ten %59,2'ye gerileyerek bir önceki yılın son çeyreğinden bu yana en düşük seviyesine indi. Haftanın dördüncü günü Perşembe gününe dönelim. Perşembe günü de Grayscale Bitcoin Trust pozisyonunu tamamen kapadı. ARK bundan bir ay öncesine kadar portföyünde en büyük paya sahip olan G Bitcoin pozisyonunu yaklaşık 100 milyon dolar karşılığında tamamen kapadı. Şirket paranın yarısıyla ABD'de işlem görmeye başlamış ilk vadeli Bitcoin borsa yatırım fonu olan Bito'ya yatırım yaptı. Bloomberg analisti Eric ARK Bito'yu Bitcoin'e maruz kalmayı sürdürmek adına bir likidite geçiş aracı olarak kullanıyor. Mahkemeden Çin'in kripto para kralına hapis cezası, Bitcoin ve kripto para birimlerine yönelik yasakları ve tutumuyla bilinen Çin'de kripto para baskısı devam ediyor arkadaşlar. Buna göre Çin, daha doğrusu Çin Yerel Haber Ajansı'nın haberine göre Çin Yüksek Mahkemesi Çin'in kripto kralı Zhao Dong ve ekibinin aldığı cezaları açıkladı. Yasa dışı ticari faaliyetleri ve yasa dışı döviz ticareti nedeniyle 7 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Donald Trump'a ait olduğu iddia edilen Ethereum cüzdanı 2,4 milyon dolarlık Ethereum'u taşıdı. Donald Trump ile ilişkili olduğu iddia edilen cüzdanın misli olmayan tokenları yani NFT'lerin satışlarından elde edildiğinden şüphelenilen milyonlarca kripto para birimini kaydırdığı bildirildi. Bu 27 Aralık'ta yayınlanan bulgularda vurgulandı. Cuma gününe yani bugüne dönelim. Çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış birlikte bakalım. Vitalik Buterin yeni Ethereum vizyonunu paylaşıyor. Vitalik Buterin Ethereum platformunun en acil zorluklarına çözüm bulmayı ve Ethereum'un altyapısını yeniden icat etmek için gelişen teknolojilerden yararlanmayı amaçlayan yeni bir vizyonunu dile getirdi.
Bu vizyonun merkezinde katman 2 çözümlerinin ve yeni gizlilik teknolojilerinin geliştirilmesiyle desteklenen ölçeklenebilirlik ve gizliliğe yeniden odaklanılması yer alıyor. 100 milyon dolar topladım dedi, kripto para yatırımcılarını kandırdı. SEC tarafından yapılan açıklamaya göre 37 yaşındaki Fernandez insanlardan kripto paralar, halka açık şirketleri ve lüks gayrimenkule yatırım yaparak %63'e varan oranlarda getiri sağlayacağını söyleyerek para topladı. Kendine özgü bir girişimci olarak nitelendirilen isim en az 20 yatırımcıdan 364 bin dolar topladı. Fernandez yatırımcıların birçoğunu kiliseden ve girişimcilere yönelik düzenlenen sosyal etkinliklerden buldu. SEC açıklamasında Fernandez yatırımcıların paralarını vaat edildiği gibi yatırmaktansa bunları kendi parasıyla karıştırıp yatırımcıların paralarını kendi günlük harcamalarını ve lüks otel konaklamalarını karşılamak, birden fazla kez para çekmek, ilk yatırımcılara saadet zincirine benzer ödemeler yapmak için kullandı dedi. Fernandez yatırımcıları ikna etmek için 15 yıldan fazla yatırımcılık tecrübesi olduğunu, 25 ülkeden 100 milyon dolardan fazla para topladığını söyledi. Biliyorsunuz arkadaşlar, son zamanlarda çok sık rastladığımız haberler oldu artık. O yüzden dikkat etmekte fayda var gerçekten. Piyasalar 11 milyar dolarlık kripto opsiyonlarının vade sonu etkinliğine hazırlanıyor. Cuma yani bugün Bitcoin opsiyonlarının son kullanma günü ve bugün devasa bir ay sonu ve yıl sonu etkinliğiydi. Milyarlarca Bitcoin türevinin vadesi bugün dolarken kripto piyasalarının yıl sonundan önce son bir hareketi olabilir. 178 binden fazla Bitcoin opsiyon sözleşmesinin süresi 29 Aralık'ta son bulacak. Bu yılın en büyük partilerinden biri ve önceki haftaki opsiyonların vade sonu olaylarını gölgede bırakıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya yaşanan gelişmeleri sizlere kısaca aktarmaya çalıştım. Umarım verimli bulmuşsunuzdur. Ben her cuma 17.30'da haftanın nabzı yayınıyla karşınızda olacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyelim. Haftaya cuma ya da bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Sizler de videolardan haberdar olun. Ekonomistlerle, fenomenlerle yaptığımız yayınlar oluyor. Günlük piyasaları değerlendiriyoruz. O yüzden bekleriz diyelim. Hoşça kalın.